Bismillahirrahmanirrahim. İslam'da eğitimin amacı ve ilkeleri. Tabii ki bizim bu sohbetlerimiz eğitim üzerinde olduğu için biz de tamamen eğitimle ilgili, eğitim süreciyle ilgili ele alınması gereken başlıkları söz konusu işlemeye devam ediyoruz inşallah. Bugün eğitimde eksikliğini hissettiğimiz o kadar önemli hususlar vardır ki bunun temelinde amaç meselesidir. Yani tabii ki şimdi birisi kalksa dese ki ya Türk milli eğitiminin temel amaçları gerek bireysel ve gerekse, gerekse de sosyal anlamda çok güzel kavramları, çok güzel terimleri bir araya getirmiştir. Bunun ne eksikliği vardır diye. Buna vereceğimiz cevap şudur. E, o ifadelerin maalesef ruhu yoktur. Yani amaç söz konusu olunca gerek semavi dinler ve en başta da İslam olmak üzere e, hep iyi davranışların ortaya konulması anlamında e, söz konusu bireyin ve e, toplumun e, yetişmesi ile ilgili e, talimatlar ve direktiflerle e, toplumu ve bireyi yetiştir- yetiştiriyor. E, bu bakımdan başta İslam dini olmak üzere e, semavi dinler e, amaç kazandırmayı hedeflerler. E, özellikle günümüz eğitim sistemlerinden ayrılmaktadırlar bu hususta. Çünkü İslam dinine göre eğitimin amacı e, hem kendi dünyasında mutlu, hem çevresiyle uyumlu ve aynı zamanda da Allah'ın razı olduğu bir nesil yetiştirmektir. Dikkat edecek olursak daha önce de biz bu konuyu ele almıştık. Beşeri eğitim sisteminde iyi vatandaş yetiştirmek hedefi söz konusudur. Ee, bireyin salt dünyasını daha iyi hale getirmek ve onun standartlarını yükseltmek anlamı söz konusuydu. Ama İslam'daki eğitimin amacı ise özet itibariyle Allah'a layıkıyla bir kul yetiştirmektir. İslam'a göre eğitimin gayesi iyi ve mükemmel insan yetiştirmek, çocukları hayata ve istikbale hazırlamaktır. Başka bir ifadeyle çocuğun hayatta karşılaşacağı her türlü sıkıntıları, her türlü zorlukları aşabilme yeteneğini kazandırmaktır.
Tabii ki toplumun huzuru ferdin huzuruna bağlıdır. Yani fert ise ruh ve bedenden meydana geliyor. Dolayısıyla biz bedenin ihtiyaçlarını söz konusu karşılamaya çalışırken ruhun ihtiyaçlarını maalesef geri plana itiyoruz. Bu da doğal olarak bireyin dengesini maalesef sarsıyor. Onun için eğitimde sadece dünyayı ve dünyalığı hedef alıp ruhu ihmal etmek toplumda karşımıza e, patolojik sonuçları ile gelecektir. Çünkü ruhun gıdası e, inanç ve manevi değerlerdir. Dolayısıyla eğitimde istenilen hedefe e, ancak madde ile mananın dengesini bir arada tutmak şartıyla söz konusu hedefe ulaşmış olacağız. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman e, insanın her dönemde ve her e, zeminde e, eğitimle ilgili e, söz konusu belli ilkeleri koyduğunu görüyoruz. Biz bu ilkeleri belli başlıklar altında e, ele almaya çalıştık. Özellikle birincisi şudur. E, Eğitim e, İslam'ın iki kaynağı olan Kur'an ve sünnete dayanmalıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim e, hakikaten de ilahi bir kitap ve insanları e, yoktan var eden Allah elbette ki insanların tüm yönlerini, inceliklerini bilendir. Bu manada kitaptaki var olan tüm hükümler söz konusu insanın iyi yetişmesi için ya da insanın yetişme şartları ne olduğunu göstermek için bize e, peygamberler vasıtasıyla indirmiştir. Buna baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim hem bir kulluk kitabıdır, hem bir dua zikir kitabıdır, hem bir şeriat kitabıdır, hem bir hikmet kitabıdır, hem insanın bütün manevi ihtiyaçlarını karşılayabilecek hükümlerden müteşekkildir. Ve bunun dışında e, tabii ki sünnet-i seniyeyi de ele almak lazımdır. Yani eğer eğitim Kur'an'dan ve sünnetten yoksun bir şekilde veriliyorsa işte insan salt dünyalık ve dünya standartları için çalışmış olacak. Ve bu da bu da insanı maalesef e, insana daha doğrusu o mutluluğu veremeyecektir. E, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a sormuşlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı nasıldır diye. İşte onun ahlakı Kur'an'dır. Dolayısıyla Kur'an'ın mücessem şeklidir Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve onun edebi, onun efalı, onun hareketleri, onun fiilleri, onun bütün halleri hakikaten bizim için örnek alınması gereken rol modeldir ve en iyi modeldir, en iyi örnektir. Dolayısıyla biz eğitimi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin edebiyle edeplendirebilme sanatını ortaya koyabilirsek o zaman birey hakikaten Kur'an'a ve sünnete dayalı bir e, fert olarak yetişmiş olacaktır.
İkincisi, dünya ve ahiret hayatı birlikte ele alınmalıdır. Ee, yaşamı yalnız dünya hayatı olarak algılarsak işte o zaman ciddi bir e, sıkıntıyla karşı karşıya kalmış olacağız. Çünkü e, eğitim e, bir sistem işidir ve bu sistem de e, hem dünyalık olan ihtiyaçlarımızın giderilmesi hem de ahiret saadetinin sağlanması açısından önemli bir sistemdir. Dolayısıyla biz bu sistemi e, dünya ve ahireti birlikte ele aldığımız zaman fertlere, yeni nesle, gençlere bunu e, deyim yerindeyse e, enjekte ettiğimiz zaman işte o zaman fert dünyasında mamur eder, ahiretinde mamur eder ve dengeyi yakalamış olur. Ama maalesef bugün baktığımız zaman biz bunu göremiyoruz. Özellikle fertlerin, özellikle yeni neslin dünya için e, öyle ciddi anlamda bir koşuşturma içerisinde olduğunu veya koşuşturduklarını görüyoruz. Özellikle veliler tarafından, ebeveynler tarafından maalesef sadece dünyalık ve makam, mevki ve belli konumlara gelmek için sürekli bir yatırım yapıldığı görülmektedir. Diğer bir husus, din ve fen ilimleri birlikte okutulmalıdır. Bakın, din ve fen ilimlerinin ayrı ayrı okutulması kurumlar arasında büyük çatışmalara sebebiyet verecektir. Ee, Üstad Bediüzzaman'ın bu konuda güzel bir ifadesi vardır. Çünkü diyor, vicdanın ziyası ulûm-u diniyedir, e, aklın nuru funûn-u medeniyedir. Yani fen ve din bir araya geldiği zaman tekamül olur. Ve bu durumda birey hem bu dünyasını hem de ahiretini birlikte yükseltmenin, birlikte tekamül derecesine ulaştırmanın hesabını yapacaktır. Ama maalesef e, özellikle felsefecilerin ortaya çıkmasıyla birlikte işte nübüvvet e, sistemi olan peygamberlerin getirmiş olduğu ve Kur'an'ın e, akla önem verdiği, felsefecilerin ise sadece görüş beyan ettikleri, dolayısıyla Kur'an'dan mahrum bir görüşün, e, vahiyden mahrum bir e, felsefi akımın maalesef başarıya gitmeyeceği e, tarih boyunca baktığımız zaman biz bunu hep görmüşüz. Çünkü filozoflar sadece e, akla, peygamberler hem akla hem gönle hem de iradeye hitap etmişlerdir. Bu manada baktığımız zaman yani ilmin kendisine has lisanı ile Allah'ı tanıttığını ifade edebiliyoruz. Dolayısıyla fen de esasında Allah'ı tanıtıyor. Yani bir matematik, bir fizik, bir kimya, biyoloji, coğrafya, bu ilimlerinde bu ilimlerde biz biraz derinliğe indiğimizde hakikaten de bakıyoruz ki her yerde karşımıza Allah çıkıyor.
Ve bu e, ilimler de Allah'ı tanıtıyor. Ama maalesef biz eğer sadece bunu dünyalık anlamda, yani fen üzerinde yoğunlaşırsak, inancı buradan soyutlamaya çalışırsak, maneviyeti buradan koparmaya çalışırsak, işte o zaman ciddi bir e, sıkıntıyla karşı karşıya kalmış olacağız. Dolayısıyla kalpsiz akıl olmaz ve sadece akılla gitmek aklı göze indirir diye Üstad Bediüzzaman'ın bu hususta güzel tespitleri vardır. Ayrıca e, bir başka başlıkta ilim ve kültür alanında dünya ile entegre olmalıyız. Bakın bu konuda Üstad Bediüzzaman'ın hakikaten güzel tespitleri vardır. Şöyle diyor Üstad, Avrupa'nın fen ve sanatını almamızı tavsiye eder. Alırken de hangi ölçülere dikkat etmemiz gerektiğini nazara verir. Yani iyisini al, kötüsünü at. Dolayısıyla ecnebiyete, terakkiyatı, medeniye yardım edecek noktaları, yani fen ve sanayi gibi e, ilimleri maal memnuniyetle almamızı, Avrupa ve Amerika'dan getirilen ve hakikatte yine İslam'ın malı olan fen ve sanatı nuru tevhid içinde yoğurarak benimsememizi söyler. Ee, başta Avrupa ve diğer, diğer dünya ülkeleri, e, dünya kültürlerini hiçbir süzgeçten geçirmeden almak işte kültürel bünyeyi zedeliyor. Onun için dikkat edecek olursak oralardan aldığımız e, ilim, oralardan aldığımız bilim sadece ya bize bol geliyor ya da bize çok dar geliyor. Onu harmanlamıyoruz. Yani vahyin süzgecinden geçirmiyoruz. Bir başka husus da özellikle eğitim, ırkçılık ve menfi milliyetçilikten uzak hamiyet esasına dayanmalıdır. Eğitimin amaçlarından bir tanesi de, ilkelerden bir tanesi de geçmişin birikimini araştırmak ve onu zamanın süzgecinden geçirmek lazımdır. Yani biz geçmişimizden ciddi manada besleneceğiz. Biz geçmişimizle gurur duyacağız. Ama o geçmişimizden aldığımız bilgi, birikim, tecrübe, kazanım, davranışları da söz konusu zamanın süzgecinden geçirerek toplumumuza ve nesli atimize uygulayabilirsek, eğitim alanında biz bunu uygulayabilirsek o zaman ciddi, daha doğrusu istenilen düzeyde bir nesil yetişmiş olacak. Çünkü ırkçılığa dayanan bir milliyetçilik anlayışına bina edilen bir eğitim sistemi tarafsız davranamaz, gerçeğe ulaşamaz. Dolayısıyla bu durumda sadece tarafgirlik, öfke ve nefret gelişmiş olacak. Yani milliyetçilik ideolojisi üzerine kurulu bir eğitimin maalesef salt kendi milletini ön planda tuttuğu için bu tür sıkıntılar kaçınılmaz hale gelecektir. E, dolayısıyla özellikle son yıllarda e, milliyetçilik de maalesef ön plandadır. Ve bakın dikkat ederseniz, yani özellikle yaşadığımız ülkede işte ne mutlu Türk'üm diyen ya da işte andığımız gibi e, bu tür e, genel manada e, tüm insanları etkileyecek e, milliyetçi bir e, doz olduğu için insanlar bu dozu aldıkları zaman maalesef farklı fraksiyonlara girebiliyorlar. Dolayısıyla Avrupa'da tabii bunu bir fırsat buluyor ve Avrupa'nın da yapmak istediği ya da daha doğrusu Avrupa'nın ötesinde emperyal güçlerin istedikleri de söz konusu e, bunu parçalayıp ve bizi birbirimize düşürmeye e, çalıştıklarıdır. Bir başka husus özellikle e, eğitim yeteneğe uygun olmalıdır. Çünkü biz bireyi yetiştirirken bireyin kabiliyetini ve yeteneğini keşfettiğimiz zaman o anlamda birey bir e, ilerleme sağlamış olacaktır. Ama bir deyim yerindeyse zorbalığa dayalı, istibdada dayalı bir eğitim verirsek o birey zaten onu sevmediği için haliyle patlak verecektir. Haliyle bir yerde bir arıza meydana gelecektir ve istediğimiz o nesli yetiştirememiş olacağız. Ama tabii ki her şeyden önce özellikle vereceğimiz eğitim rızai ilahi çerçevesinde olmalıdır. Çünkü Allah'ın rızasından uzak olan bir eğitim kesinlikle müsbet manada ilerleyemez. Maddi menfaat işin içine girerse ihlas kaçar ve bu durumda da başarı oranı düşer ve ilmin izzeti de zedelenmiş olur. Onun için bir eğitimci olarak baktığımız zaman Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem özellikle yaptığı her hizmeti Allah için yapmıştır ve bunda başarı sağlamıştır. Ama ne zaman ki işin içerisine menfaat girerse işte o zaman bunun çok ciddi e, zorluklarını görüyoruz. Hele hele özellikle günümüzde eğitim sistemimize baktığımız zaman eğitimi ders ücretiyle, eğitimi parayla, eğitimi salt maaşla ilerletme düşüncesinin maalesef yeni neslimizin çok ciddi anlamda gerilettiğini, gençlerimizin eğitimden, ilimden, ahlaktan ve hem dünyaya bakış açısından hem de ahirete bakış açısından ciddi anlamda olumsuz etkilendiğini görebiliyoruz. O yüzden Allah rızası bir işin içerisinde varsa ki hele hele özellikle bu eğitimin içinde varsa kesinlikle o nesil de e, gelecek anlamda daha iyi bir noktaya gelecektir ve biz de e, istediğimiz hedefi e, gerçekleştirmiş olacağız.